Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle 6. sınıf 1. dönem 1. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce yazılı sorularımızı eğitimevi.webil.com sitemizden bulabilirsiniz. Ayrıca kendim geliştirmiş olduğum İngilizce mobil resimli kelime oyununu da açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Diyoruz ve ilk sorumuzla yazılı videomuza başlıyoruz. Namazın dışındaki şartları açıklama yapmadan sadece isimlerini yazınız. Namazın dışındaki farzlar nedir arkadaşlar? Hadesten taharet, hadesten taharet, ardından necasetten taharet, necasetten taharet, ardından ne gelir? İstikbali kıble, istikbali kıble, direkt kıble de yazabilirsiniz arzu edersiniz. Ardından vakit gelir, ondan sonra niyet gelir arkadaşlar. Bunun tabi sıralaması yok ama istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ardından ise setri avret gelir. Setri avret. Bunları yazarsanız şimdiden 6 puanı kapmış olursunuz arkadaşlar. İkinci sorumuzda bizden Asr suresinin anlamını istiyor. Ben sadece Asr suresinin anlamını okuyacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim. Yazmak uzun sürer. Zaten buraya sığmaz büyük ihtimal. Büyük yazdığım için. O yüzden sadece okuyacağım. Siz zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Okuyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun asra. İnsanlık hüsranda ancak. Hüsranda ancak iman edenler ve doğrudan doğruları yapanlar, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Eğer bunu anlamına bunu yazarsanız buradan da bir 9 puanı kapmış olursunuz arkadaşlar. Ben yazacaktım ama buraya sığmadığı için yazamayacağım arkadaşlar. Diyoruz ve 3. sorumuza geçtik. Peygamberlerin sıfatlarını anlamlarıyla birlikte yazınız. Hemen yazalım. Sıdık. Ne demektir arkadaşlar bu? Doğru olmaktır. Doğru olmak. Ardından ne gelir? Emanet gelir. Emanet nedir? Güvenilirdir. Güvenilir olmaktır. Ardından ismet gelir arkadaşlar. Bunların da dediğim gibi sırası yoktur. İsmet ise günahsız olmak demektir. Günahsız olmalarıdır. Fetanet gelir. Sonra fetanet. Bu ise akıllı ve zeki olmalarıdır. Akıllı olmalarıdır direkt. Ardından tebliğ gelir. Tebliğ ise arkadaşlar Allah'tan aldıkları bilgileri, vahiyleri insanlığa iletmeleridir. Yani vahiyleri Vahiyleri iletmeleri yazarsak doğru olur. Şu an acele yazdığım için yazım biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Diyoruz ve dördüncü sorumuza geçtik. Burada da bizden abdestin farzlarını yazmamız isteniyor. Abdestin farzları nedir? Yüzü yıkamaktır. Yüzü yıkamak, el kolu yıkamak, eli ve kolu yıkamak, eli ve kolu yıkamak, başı meshetmek, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Abdestin farzları dörttür. Ayakları yıkamak. Bunları da yazarsınız. Buradan da 4 puanı kapmış olursunuz arkadaşlar. Diyoruz ve doğru yanlış bölümümüze geçtik. Burada da doğruysa D, yanlışsa Y koyuyoruz bildiğimiz üzere. Hemen yapalım. Kur'an'da peygamber olup olmadığı tartışmalı olan isimler Üzeyir aleyhisselam, Lokman aleyhisselam ve Zülkarneyn aleyhisselamdır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Bu üç ismin arkadaşlar peygamber olup olmadığı tartışılmaktadır. O yüzden buna D koyduk. Allah tarafından kendisine yeni kitap verilen peygamberlere nebi, kendisine yeni kitap verilmeyen peygambere ise Resul denir. Bu doğru mudur? Evet, doğrudur. Kendine eğer kitap gönderiliyorsa bu nebidir. Eğer gönderilmiyorsa da Resul'dür arkadaşlar dedik ve diğerine geçtik. Yeryüzünde insanlar yaşadığı ve onlara örnek olmaları için gönderilen peygamberler de insanlar arasından seçilmiştir. Peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin en büyük nedeni diğer insanlara örnek olmalarıdır. Eğer bir melek peygamber olsaydı o bize örnek olamazdı. Çünkü ikimiz aynı değiliz. Meleklerle biz bir olmadığımız için bize örnek olamazlardı. Yani bu o yüzden doğru olur. Peygamberlerin günah işlemekten uzak olmalarına ismet denir. Bu da doğrudur. Burada da dediğimiz gibi ismet sıfatının anlamı günahsız olmalarıydı. Burada da günahsız olmalarını kastettiği için bu da nedir? Doğru bir ifadedir. Son ifademize bakalım. Hz. Musa Aleyhisselam'a gönderilen ilahi kitap Zebur'dur, yanlıştır. Hz. Musa Aleyhisselam'a Tevrat kitabı gönderilmiştir. O yüzden yanlış olduğu için buna da Y'yi koyuyoruz. Buradan da bir 10 puanı kaptık arkadaşlar. Ve sırada boşluk doldurma bölümümüz var. Hemen boşlukları dolduralım arkadaşlar. Başlayalım ilkiyle. Peygamberlerin insanlara peygamberliklerini ikna etmek amacıyla gönderdikleri olağanüstü olaylara ne denir? Mucize denir arkadaşlar. Bu soruya dikkat edin. Bu çıkabilir sınavda. Bazı peygamberlere dini emirlerin yazılı olduğu suhuflar gönderilmiştir. 4 peygambere gönderilen suhufların sayıları Hazreti Adem'e 10, Hazreti Şit'e 50, Hazreti İdris'e 30 ve son olarak Hazreti İbrahim'e de 10 sayfa suhuf gönderilmiştir. Bu suhuflar Kutsal kitabın böyle sayfa sayfa fasikül gibi, yani günümüzde fasikül gibi kodlayabilirsiniz. Onun gibi kısa kısa gönderilmelidir ama kutsal kitap değiller bunlar, suhuf. Yani onun kitapçığı gibi bir şey oluyor. Diyoruz ve 3'e geçtik. Teyemmümün farzı 2'dir. Bunlar nedir? Niyettir ve elleri toprağa iki kez vurmaktır. Elleri iki kez toprağa vurmak. Bunu da yazarsak doğru olmuş olur. Öğle namazı nokta nokta rekat sünnet, nokta nokta rekat farz ve son sünnetten oluşmaktadır. Öğle namazı kaç rekattır? 10 rekattır. Bunlar nedir? 4, 4, 2'dir. Yani 4 rekat sünnettir, 4 rekat farzdır ve 2 rekat da son sünnettir. Öğle namazının kılınışı bu şekildedir. Bunu da boşluklara yazarsanız 15-11 puanı kapmış oluruz arkadaşlar. Diyoruz ve arka bölümümüze geçtik. Burada da gene eşleştirme sorusu var. Hemen yapıyoruz. İftitah tekbiri. Bu nedir arkadaşlar? Namazı başlarken Allahu Ekber diyerek başlamaya biz ne deriz? İftitah tekbiri deniriz. O yüzden buraya 1 yazdık ve 1'i eledik. Kıyam nedir arkadaşlar? Kıyam da namazda ayakta durmaktır. O yüzden buraya da 2'yi yazdık. Kade-i ahire ise namazın son oturuşunda Ettehiyyatü'yü okuyacak kadar oturmaktır dedik ve bunu da 3'ü buraya yazdık. Gusül ise cünüplük, hayız, nifas gibi manevi kirlilikten kurtulmak için alınan abdestte de biz ne dedik? Gusül dedik arkadaşlar. Peygamber ise nedir? Rabbimizin emir ve yasaklarını insanlara bildirmek, onlara iyiyi ve güzeli açıklamakla görevlendirilmiş kişilere de ne denir? Peygamber denir. Buraya da 5'i yazdık ve buradan da bir 10 puanı kapmış olduk arkadaşlar. 11 ilk test sorumuza geldi sıra. Birinci sorumuz. Peygamberlere gelen mesajlar aynı amaca yöneliktir. Aşağıdakilerden hangisi bu mesajların ortak amaçlarından biri olamaz? İnsanlara zararlı işleri öğütlemek, bu olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Peygamberler insanı doğruyu ve kötüyü ayırmaları için gönderilen kişilerdir. Böyle kişiler zararlı işleri öğütlemezler. O yüzden cevabımız direkt Adana şıkkı olur. Dedik ve ikinci test sorumuza geçtik. Bir dakika zoom yapalım. Yukarıdaki verilen peygamberlerin nitelikleri daha çok aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Kendilerine verilen görevleri yerine getirmeleri, ortaya çıkan sorunlara çözümler üretmeleri, kararlılıklarıyla başarıya ulaşmaları. Bunlar peygamberlerin hangi özelliğiyle daha çok alakalıdır? Kendilerine verilen görevi yerine getirmek, sorunlara çözüm üretmek ve kararlılıkla başarıya ulaşmak. Bunlar neyle alakalıdır? Akıllı ve zeki olmalarıyla alakalı mıdır? Evet, alakalıdır. Güvenilirlikle alakalı bir şey yok. Günahsızlıkla da alakalı bir şey yok. Doğru olmakla da alakalı bir şey yok. Ama akıllı ve zeki olmalarıyla alakalı olduğu için doğru cevabımız Adana.
Diyoruz ve üçüncü diğer sorumuza geçtik. Yukarıda verilen paragrafta insanların meleklerin kendilerine örnek olmasını kabul etmeyecekleri belirtilmiştir. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Peygamberler meleklerden seçilmiş olsaydı insanlar tarafından yadırganırlardı. İnsanlar meleklerin kendileri için örnek olmasına karşı çıkarlardı. İstenilen şeyleri meleklerin yapabileceğini kendilerinin insan olması dolayısıyla yapamayacaklarını söylerlerdi. Bunun sebebi nedir? Meleklerin insanlar gibi iradelerinin olmaması olabilir. İnsanların melekleri sevmemesi, haşa, böyle bir şey olamaz. Meleklerin kötü varlıklar olması, bu da olamaz. Melekler iyi varlıklardır. Allah'ın emirlerinden asla çıkmazlar. Meleklerin insanları sevmemesi, böyle bir şey de olamaz. Çünkü onların iradeleri yoktur. Doğru cevabımız meleklerin insanlar gibi iradelerinin olmaması ve böylelikle Allah'ın her dediklerini koşulsuz şartsız hiçbir şey yapmadan Allah'ın her dediklerini yapmalarıdır. Çünkü kendi iradeleri yok. Kendi Allah'ın sözünden çıkacak bir iradeleri, bir güce sahip değiller. Haşa tabii ki. Ama bu neye sebep olur? Eğer peygamber meleklerden olsaydı biz onu benimsemezdik. Çünkü neden? Onun iradesi yok. Allah ne derse onu yapıyor. Bu yüzden bize örnek olabilir miydi? Olamazdı. Çünkü insan iradeli bir varlık, melek ise iradesiz bir varlık olduğu için doğru cevabımız Adana dedik ve dördüncü sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozan durumlardan birisi değildir? Tuvalet ihtiyacını gidermek bozar, uyumak bozar, bayılmak bozar ama yiyip içmek bozmaz. Cevabımız Denizli. 5. Kurallara uygun abdest alan bir kişi ensesini meshettikten sonra ne yapmalıdır? Enseyi ne zaman mesederiz? Kulağımızı yıkadıktan sonra ensemizi mesederiz ve ardından ne yaparız? Ayaklarımızı yıkarız. Doğru olması için ne yapmamız gerekiyormuş? Kulağımızı yıkadık, ensemizi meshettik ve ayaklarımızı yıkadık. Böylelikle doğru bir abdest almış oluruz. Tabii ki biz direkt ense olandan başladık. Tabii ki başı böyle değil. 6'ya geçelim hemen. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biri değildir? Hz. İsmail geçer. Hz. Yunus'un adı da geçer. Hz. Yusuf'un adı da geçer ama Hz. Ömer'in adı geçmez. Dedik ve 7. test sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin sebepleri arasında sayılamaz? İnsanların Allah'a doğru tanımasını sağlamak sayılır. İnsanların yanlış inançlara yönelmesini engellemek sayılır. İnsanlara dünya ve ahiret mutluluğunun yolunu göstermek sayılır ama insanların zengin ve rahat yaşama imkanlarının kavuşmasını sağlamak Allah'ın vahiylerle anlatmak istediği bu değildir. O yüzden yanlış olan cevabımız D şıkkıdır. 8. Peygamberlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Allah tarafından seçilirler. Evet. Allah'ın mesajlarını insanlara iletirler. Vahiy aynı zamanda tebliğ özelliğine girer. İnsanüstü özellikleri vardır. Haşa, yoktur. Hepsi insandan insandır yani.
Zaten insan olduğu için biz onları örnek alırız. O yüzden cevabımız C. İnsanlar örnek olurlar. Bu da doğrudur. Eğer insan üstü özelliklere sahip olsalardı insanlara asla örnek olamazlardı diyoruz ve 9'a geçtik. Bu ayette peygamberlerin aşağıdaki hangi özelliğine söz edilmektedir? Size Rabbimin mesajlarını duyuruyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğüt vereceğim. Rabbinin mesajlarını duyuruyorsa ne yapıyordur? Vahiy iletiyordur. Vahiy iletmek de hangi özelliğiydi? Tebliğ özelliğiydi. O zaman cevabımız ya A ya da D. Ardından ne diyor? Ben sizin için güvenilir bir öğüt vereceğim diyor. Güvenilir dediği için güvenilirlik de hangi özelliklerine girer? Emanete girdiği için cevabımız tebliğ ve emanetin olduğu A şıkkı. Dedik ve son sorumuz. Asır suresi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an'daki 103. suredir. Doğru, 3 ayetten oluşmaktadır. Doğru, Kur'an'da en kısa surelerden biridir. Bu da doğru ama asır oyun ve eğlence anlamına gelmez. O yüzden bunun cevabı da C şıkkı oluyor. Diyoruz ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dilerseniz diğer yazılı videolarına da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.